Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün bir hadis-i şerifle zamanımızı değerlendirmeye çalışalım. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor, zikirle ilgili bir hadiste. Ela unebbiukum bi hayri a'malikum ve arfa'iha fi derecatikum ve ezkâha inde melikikum ve hayrin lekum min en tunfiqu ez-zehebe vel-fidda ve hayrin lekum min en telqav aduvakum feyudribu a'naqahum a'naqakum ve tudribu a'naqahum. Kalu bela ya Resulallah. Kal zikrullah. Size dikkat edin, bir şey haber vereyim mi? Arapçada ele tembih içindir. Mesela biz onu nereden tanıyoruz? Ele inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Dikkat edin, Allah'ın velilerine korku da yok, üzülmeyecekler de. Dolayısıyla buradaki edat ele tembih içindir. Ve akabinde çok önemli bir mesaj veriliyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramın dikkatini çekiyor. Size haber vereyim mi bir amelden? Bir ameli size haber vereyim mi? En hayırlı amelinizdir o. Bu bir. Derecelerinizin yükselmesi için büyük bir vesiledir, sebeptir. Bu da iki. Melik ile Malik ikisi aynı ama Melik daha fasihtir. İnde malikikum buyurmadı da inde melikikum buyurdu. Nitekim Fatiha'yı okuyan bazı e, kariler sizin de bildiğiniz, duyduğunuz gibi Meliki Yevmiddin diye de okuyorlar. Hatta Meliki Yevmiddin, Maliki Yevmiddin'den daha beligh, daha ileri aşamada bir manaya havidir diyorlar. Melikiniz yanında daha temiz bir amel söyleyeyim mi? Hatta altın ve gümüş infak etmenizden, sadaka vermenizden, tasadduk etmenizden daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi? Ashab susuyor tabii.
Efendim, düşmanla karşılaşıp, yani cihada gidiyorsunuz, düşmanla karşılaşıyorsunuz. O sizin boynunuzu vuruyor, siz şehit oluyorsunuz. Siz onun boynunu vuruyorsunuz, o tabi gayrimüslimse ve e, haksızsa, ki genelde öyledir, gayrimüslimler pek haklı olarak savaşmazlar. E, olabilir yani ama her halükarda e, karşıda düşman olunca, Resulullah düşman diyor çünkü aleyhissalatü vesselam, onun sizi boynunuzu vurmasından, sizin onun boynunu vurmanızdan daha hayırlı bir amel söyleyeyim mi? Ashab-ı Kerim, Ashab-ı Kiram, Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizin bu ele diye başladığı hadisin sonunda bele, buyur ya Resulullah dediler. Buyurdu ki zikrullah, bu anlattıklarım bütün amellerden daha hayırlı olan Allah'ın zikridir. Malum Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her münasebette ashabını irşad ediyor. Onlara yol gösteriyor. Onlara lazım olan bilgileri veriyordu. Bu hadis-i şerifte de hem ashab-ı kiramın, çünkü İslam'ı onlar, e, vahye şahit olan onlar. Daha sonraki gelen nesle ulaştırıyorlar, tabi'in. Onlar da daha sonra gelen nesle ulaştırıyorlar, tebe-i tabi'in ve böyle günümüze kadar gerek Kur'an-ı Kerim, gerek hadis-i şerifler ve Resulullah Efendimizin sözleri, fiilleri, davranışları, e, tasvipleri, takriri, takrirleri ve mübarek sıfatları, şemaili çok kuvvetli bir şekilde bize kadar intikal etmiştir. Tembih e, ediyor. Diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, en hayırlı amel zikirdir. Böyle yani parça parça anlatacak olursak en hayırlı amel zikirdir. Peki. Cennette şimdi e, hayırlı amel yani sevabı bol demektir. Öyle ya. Ne demek hayırlı? Hayırlı olduğu kesin ama onun bir manası olmalı. Onun manası hayrı, sevabı bol demektir. Ne kadar? Belli olan var, olmayan var. Yüce Allah bire bir verir, bire on verir, yetmiş verir, yedi yüz verir ve hesapsız verir.
Ve hesapsız verir. Mesela orucun ecri hesapsızdır. Niçin? Çünkü Yüce Allah buyuruyor ki اِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ اَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Sabredenler ecrini hesapsız alır. Oruçla ne ilgisi var? Çünkü iman ikidir. Şükür ve sabır. Oruç da sabrın yarısı olunca o halde oruç imanın dörtte biri olmuş oluyor. İman yarısı sabırdır, yarısı şükürdür. Sabrın yarısı oruç olunca haliyle orucun da sevabı elbette çok oluyor. Hatta oruç gibisi yoktur diyorlar alimler. Resulullah da buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, yani bana nasihat et, bir şeyler söyle diyene oruç gibisi yok. Oruca mülazim ol buyurmuştur. Hangi oruç? Tabi Ramazan orucu zaten belli. Bunun dışında kalan oruçlar. Arefe günü orucu, pazartesi, perşembe orucu, ayda üç gün orucu vesaire bildiğiniz gibi bunlar en hayırlı demek ki en sevaplı. Bazı amellerin sevabı bellidir, bazılarınki Yüce Allah daha iyi bilir, takdir eder. Mesela düzgün abdest alıp düzgün namaz kılan bir insanın günahları sırtına, omuzuna, efendim ensesine yüklenir. Nasıl Allah her şeyi daha iyi bilir. Düzgün secde edip ruku secde ettikçe, ihlaslı, huşu içinde kıldıkça, selam verince o günahlardan hiçbir şey kalmaz. Tabi biz çok rahat bir şekilde kul hakkı hariç diyebiliyoruz. Buna kimsenin itirazı olmaz. Eğer kul hakkı namazla eda edilseydi kişi beş üstüne beş katardı, borcunu da vermezdi. Ona yol açmamak için kul hakkı hariç diyebiliyoruz çok rahat. Peki. Ve arfa'iha fi derecatikum, derecelerinizin yükselmesinde de büyük rol oynayan bir amel söyleyeyim mi? O da zikirdir. Ne demek derece? Şöyle anlıyoruz malum. Resulullah buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, cennette yüz derece var. Her ikisinin arasında yer gök kadar mesafe var. Yer gök arası beş yüz yıllık mesafedir. O zaman yüz derecenin siz ne kadar büyük bir mesafe oluşturduğunu düşünün. İki derece arasında bu kadar fark var. Dolayısıyla buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam başka bir hadiste, cennete giren de girmeyen de nedamet duyacak. Nedamet ne demek? Pişmanlık.
Girmeyeni anladık, girene niye pişmanlık? Çünkü giren o derece sahiplerini görünce bizim şimdi ayı ve çok parlak yıldızları seyrettiğimiz gibi keşke diyecek biraz daha gayret etseydim. Boşuna oturacağıma şöyle zikretseydim, bilmem sadaka verseydim, bilmem kabir ziyaret etseydim, cenazeye gitseydim, hasta ziyaret etseydim, sıla-i rahim yapsaydım. Mesela hayıflanacak, onun da nedameti budur. Bakacak ki böyle ay gibi, bizim şimdiki ayı seyretti, ayın dolunayı düşünün on dördünde, ne kadar parlak ve güzel. Ee, İnsan bazıları böyle görecek, anlayacak ki onlar amelleriyle oraya ulaştılar. Cennete girmek Allah rahmetiyle, onu söylemiştim. Ama dereceler amellerle. Ve utul ilme derecat. İlim sahiplerine, müminlere ve e, ilim sahiplerine Allah derecelerini yükseltiyor. Bir başka hadiste hafıza Yüce Allah buyuracak ki, oku, senin derecen okuyabildiğin son ayetin yanında. Düşünün ki bir insanın o anda aklında bütün Kur'an-ı Kerim varsa, işte ne diyelim altı bin iki yüz otuz küsür ayeti okudu, derecesi o kadar yüksek olur. Zikir bak bu, bu bunlardan da üstün, bu derecelerden de üstün. Ya veya bu derecelerin elde edilmesinde kilit rol oynayan zikirdir. Allah'ın yanında en temiz amelinizi söyleyeyim mi? Zikir. Dinar ve dirhem sadaka vermekten daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi? Zikir. Düşmanla karşılaştınız, gazi ve şehit oldunuz. Daha hayırlısını söyleyeyim mi? Zikir. Şimdi burada bir soru sorulabilir. Ya şehitlik büyük bir şeydir. Zaten bu şehitlikten üstün demiyoruz ki. Faziletlidir. Amellerin fazileti. İbn-i Mace'de bir hadis-i şerif var. Talha bin Ubeydullah hatırlayın. Talha bin Ubeydullah radıyallahu anhu e, Uhud'da aslan payına sahip olan kişidir. Resulullah Efendimiz bir çeşit çıkamıyordu bir kayanın üstüne. E, mübarek dişi şehit düştü, mübarek yüzü kanadı, miğferin halkaları mübarek yüzüne geçti. Hatta sahabenin biri onları çıkarırken dişi de çıktı.
O eğildi Talha bin Ubeydullah, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun sırtına bastı ve yukarı çıktı. Yukarı çıkınca dedi ki vecebet Talha, Talha cennet sana vacip oldu. Hazreti Ebubekir daha sonraları diyordu ki yani Talha'yı imreniyordu. Ee, aslan payı, Uhud'daki aslan payı senindir. Yani turnayı gözünden vurdun hani bizim tabirimizde. Talha bin Ubeydullah'ın olduğu bir mecliste iki kişi Yemenli gelip Müslüman oluyor. Resulullah buyuruyor ki hikmet Yemenlidir, iman Yemenlidir. Yani Yemen halkındaki iman çok takdire şayan ve hikmet sahibi insanlar, kalpleri yumuşak. Şimdi öyle. Yani Yemenleri haçta, ümrede görüyoruz. Güzel insanlar, zarif, nahif insanlar, nazik insanlar. İran onun için Yemen'e el atıyor, bozmak istiyor. Yemen'deki savaş, efendim, elbette Şia'nın tümü bir değil. E, Zeydiler var, şu var, bu var. Mesela Hazreti Ali Efendimizin uluhiyetine inananlar var, Allah korusun. Onun için Resulullah Efendimiz Hazreti Ali'ye dönerek buyurdu ki, seni seven de sevmeyen de helak olur. Seni bu anlamda seven, ilah gören, bir de seni gözden çıkarıp cennetle müjdelendiğini göz ardı eden, e, on efendim, Resulullah Efendimizin damadı olduğunu göz ardı eden, ilmini göz ardı edenler de helak olur. Bir sahabi, hele Hazreti Ali Efendimiz için böyle düşünmek. Öbür taraftan haşa ona ilah demek de insanı dinden çıkarır. Yemen böyledir ama e, İran, Yemen'in ne kadar güzel bir e, coğrafya, insanların güzel olduğunu bildiği için bu Şii üçgenini oraya kadar uzatmak ister. Nerede bakın Amerika nereye el attıysa orada dumura uğradı. İran nereye el attıysa acılar, sıkıntılar, gözyaşları eksik olmadı. Halep'i kasıp kavuran İran'dır. Yüz binlerce Sünni'yi öldüren o Amerika'nın öldürdüğü ejderha Kasım Süleymani'dir ve ekibi ve buna benzer. Yemen'den konu açılınca Yemenli iki kişi geldi, Müslüman oldu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi o gün ne otel var, ne lokanta var, ne bir şey var. Kim bunları misafir edecek? Talha bin Ubeydullah dedi ki ben. Demek ki yeri müsaitti artık. O gün müsaiti ne olacak ki?
Yapacak bir şey yok.
Ee, daha önce de arz ettim.
Aleykümselam. Adam ailesiyle şu köşede oturuyor. Misafir şu köşede oturuyor. Yatacak misal. Affedersiniz, çocukları şu köşede, hayvanlar öbür köşede. Ben bunun bir kısmına şahsen rastladım. Biz şurada yatıyoruz, affedersiniz, hayvanlar da şurada depişiyor. Yer yok. Rahmetli babam, Allah cümlemizin pederlerine, anneler rahmet eylesin, ölmüşlerine. Şuradan iki üç basamak inip hayvanlara suyunu, samanı koyuyor, geliyor, şurada yatıyordu mesela. Bu yine iyi, bizim ikinci kattı o. Aynı yerde yatanlar var. Anlatılır. Muhammed Bahaddin Nakşibendi Hazretleri bir gün bir adamın kapısını çalar. Buyurun, ben misafir olmak istiyorum. Vallahi benim yerim yok. Olmaz demiş. Başka gidecek yerim yok benim. Peki hadi gel bakalım. Merkebi de yanında. Merkebini şu köşeye sürmüşler. Kendi de ev sahibiyle şurada oturup sohbet ediyor falan. Ama ev sahibi gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Hayrola diyor, neyin var? Ya sana yerim müsait değil demedim mi? Hanım doğum sancısında demiş. Olacak ya. Sofi yok mu bildiğin bir dua? Demiş ki bana bir kağıt bir kalem getir, getirmiş. Sizin kabilenin adı ne? Demiş Dihkan. Dihkan köy demektir ama demek ki bu isimle bir köyde varmış. Dihkan. Yazmış. Demiş ki Allah makamını âli eylesin. Ee, Mara ca şevet. Heri mera ca şevet. Zeni dihkan bizayet yan nezayet. Benim merkebime yer bulundu. Bana da yer bulundu. Bu dıhkanlı kadın doğum yapmış yapmamış umurumda değil. Adam kağıdı götürmüş. Belki saniyeler sonra çocuk sesi gelmiş, ağlaması. Ya sen ne mübarek bir adamsın falan. Anladı ki Şah-ı Nakşibendi Hazretleri demiş devlet kuşu başıma kondu. O anlamda bir şey. Öyleydiler. Hayvanlar affedersin şurada, bilmem şu burada, burada böyleydiler. Talha bin Ubeydullah Allah makamına aleyhissin radıyallahu anhu şefaatine nail eylesin. Resulullah ona cennet sana vacip oldu dedi. Demek ki cennetle müjdelenen sadece on kişi değil. Aha. Ükkâşe. Ükkâşe bir e, hayvan derisinin yeni kesilen bir öküz derisinin üzerine oturuyor veya deve. En pehlivan insanlar o e, deriyi yırtıyorlardı, onu oynatamıyorlardı.
Ükkâşe Bedir'de kılıncı kırıldı. Resulullah ona sallallahu aleyhi ve sellem bir e, bağ, üzüm çubuğu verdi. O üzüm çubuğu öyle bir parlıyordu ki muazzam bir kılınç oldu. Ve yani müşrikleri kırdı, geçirdi ve şehit oldu. Resulullah Efendimizle e, Resulullah Efendimiz bir hadisi buyurdu. Buhari'de var. yetmiş kişi, yetmiş bin kişi ümmetimden hesapsız cennete girecek. Kalktı dedi ki ya Resulullah ben de onlardan olayım. Sen de onlardan ol dedi. Bir kişi daha kalktı. Dedi ki ya Resulullah ben de olayım. Resulullah Efendimizin yüksek edebine bakın. Dedi ki e, Ükkâşe seni geçti. Demedi ki sen değilsin. Ne anlayalım bu hadisi? Doğrusunu Allah bilir ama ben şöyle anlıyorum. O anda Yüce Allah o kadar kontenjan verdi. O anda. Onun için yoksa Resulullah bütün ümmetinin cennete gitmesini en fazla isteyen odur. Ee, Bedir'de Bedir'de veya daha sonra vefat etti, şehit düştü. <laughs> Ondan sonra iki kişi geldi, Müslüman oldu, onu diyecektim. Götürdü Talha bin Ubeydullah, evine götürdü. O gece mi, başka bir gece mi bir rüya gördü. Daha doğrusu birkaç gün sonra Resulullah Efendimiz cihada gideceğiz dedi. Biri gitti. Şehit oldu. Öbürü de bir yıl sonra yatağında öldü, vefat etti. İkisi de sahabi, Resulullah'ı görmüşler. Sonra rüya gördü Talha. Ne gördü biliyor musunuz? Cennete giriyoruz diye gördü. Geç ölen önden cennete gidiyor. Şehit olan daha sonra gidiyor. Uyanır uyanmaz Resulullah'a geldi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ya Resulullah bir rüya gördüm. Hay, hayrul lena ve şerrul li. Anlat bakalım. Anlattı. Hayret mi ettin dedi. Evet dedi. Yani ben şehidin daha önde olmasını bekliyorum. Dedi ki öbürü geç, yani öbürüne göre geç ölen, bir yıl sonra ölen, bir Ramazan oruç tuttu mu öbüründen fazla? Evet. Her gün beş vakit namaz kıldı mı öbüründen fazla? Evet. İşte onu cennete önde götüren amel odur.
Dolayısıyla uzun ömür dinde matluptur. Ha, Allah-u Teala'nın verdiği ömür değişmez, o ayrı. Ama dua edecekseniz, mesela Yüce Allah buyurmuşsa ki filan kulum ömrümü uzat Allah'ım dese seksen yaparım. Hiç seslenmezse yetmiş yaparım. Mesela hiç seslenmiyor. yetmiş bitince ölecek kardeşim. Yok. Dua etti, Allah da kabul etti, seksene kadar gider. Ve bu bedeni Yüce Allah yetmişe göre de yarattı, seksene göre de dayanıklı yarattı. Amellerin fazileti. Dolayısıyla sizin düşmanlarla karşılaşıp onların boynunu vurmanızdan, onların sizin boynunuzu vurmasından daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi? Evet ya Resulallah, Allah'ın zikri. Çünkü kişi zikirle diri kalır, doğrusu. İşleyen demir pas tutmaz. Atasözü çok güzel. Nedir zikir? İster münferit, ister iki kişi, ister üç kişi, ister on kişi, ister üç yüz kişi. İster hatme hacigan olur, ister def olur, ister ne olur. İlim zikrin ta kendisi. Kur'an-ı Kerim zikrin ta kendisi. İnna nahnu nezzelne zikra. Zikri, Kur'an'ı biz indirdik bakın. Efendim ve le zikrullahi ekber. Allah'ın zikri daha büyüktür. Namazdan da daha büyük. Bu bir. İki, Yüce Allah'ın sizi anması sizin onu anmanızdan daha büyüktür. Böyle de bir anlamı var. Şereftir Yüce Allah'ın kullarını e, zikretmesi. Şereftir. Peki zikrediyor mu? Yüzde yüz. Kendi buyuruyor. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ. Benden bahsedin, ben de sizden bahsedeyim. وَالذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Yüce Allah'ı çok zikreden erkeklerle kadınları Yüce Allah övüyor. Kim onlar? Gece insan kalktı üçte, dörtte, beşte, o civarda. Daha erken, daha o ayrı, herkesin durumu ayrı. Hanımını uyandırdı. Uyanmazsa onun yüzüne su serpti. Kalktılar, iki rekat namaz kıldılar. O iki rekatın adı nedir? Teheccüd olabilir, vitir olabilir, nafile olabilir, hatta kaza olabilir. Adam sabah namazını kaza ediyor. Bu ayet-i kerimenin bahsettiği kimselerden olma şerefini elde ediyor. Kendisi de hanımı da. O Allah'ı çok zikredenlerden oluyor, o bayan da Allah'ı çok zikreden bayanlardan oluyor. Her gece mi? Evet, her gece.
Ve Yüce Allah Celle Celaluhu gecenin üçte ikisi geçince gökyüzüne iniyor. İnmesi nasıl? Zatına yakıştığı gibi. Biz bu sahaya, mayınlı sahaya dokunamıyoruz. Yüce Allah'ın bir yerden bir yerde haşa gitmeye ihtiyacı yok ki. Nerede olursanız olun sizinle beraber. Ama rahmeti iniyor, emri iniyor, bereketi iniyor. Nasıl uygunsa o. Bilmiyoruz çünkü. Evet. Ve buyuruyor ki hel min mustagfirin fe agfira lehu hel min da'in estecibe lehu hel min maridin yesteşfi fe uşfiyehu. Yok mu dua eden kabul edeyim? Yok mu istiğfar yapan kabul edeyim, mağfiret edeyim? Efendim, yok mu hasta şifa vereyim? Yok mu yok mu diye imsak çıkıncaya kadar nida buyuruyor. Bu da Resulullah Efendimizin bir hadisi. Dolayısıyla e, tabi zikir deyince elbette Allah lafzı celili bir zikirdir. La ilahe illallah afzalu zikri la ilahe illallah.
Diyor ki
En faziletli zikir budur.
komşuya vereyim diyor.
Afdalu ma kultu ana ve nebiyyune min kabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir.
Sen neyse adam gördüm.
Ben ve benden önceki bütün peygamberlerin söylediği en hayırlı cümle budur. Onun için Arafat'ta, Arefe günü Arafat'ta hacılara en çok tavsiye edilen bu mübarek kelimedir ve de kul huvallahu ahad. Elbette değişik dualar var, kişi serbesttir. O açıdan zikir insanı uyanık tutar ve insanı Yüce Allah'a manen bağlar. Çünkü kişi e, seviyor ki zikrediyor. Seviyorsa onunla beraberdir. Manen beraberdir. Efendim ve de canlı kalıyor. Şimdi e, amcam anlattı, Allah rahmet eylesin, kayınpeder. Dedi ki Ahmed-i Haznevi Hazretlerine sormuşlar. Tabi dedem babam gördüler bu zat-ı muhteremi, biz yetişemedik malum. ellide Şevkar vefat etti. Efendim demişler, o kadar koyun kesiliyor.
Kurbanlık.
Kurbanlık olur, şu olur, bu olur. Ee, ve koyun da çok çok, çok ikiz getiriyor bazen. O kadar çok koyunlar var kesildiği halde. Fakat köpekler kesilmediği halde Ve bir köpek belki dişi köpek kaç tane yavru getiriyor bazen. Buna rağmen azlar ama koyunlar çok. Hikmeti nedir? Enteresan bir soru. Demiş ki Allah rahmet eylesin. Tabii cevaplardan biri olabilir. Belki en güzeli, bilmiyorum. E, koyunlar erken uyur, erken uyanır. O uyandıklarında teheccüd için kalkanlar seherde dua eder. O dua, dua edenlere değil sadece, o anda uyanık olanlara da vuruyor. Köpekler sabaha kadar, işte belli bir zamana kadar dolaşıyor. Tam Yüce Allah'ın ehli olan teheccüd ehli kalkınca onlar uyuyor. <coughs> O duadan, o bereketten mahrum kalıyorlar. Koyunlar bereket olarak fazla, öbürleri bu bereketten mahrum oldukları için her ne kadar altı yedi yavru getirse de kesilmese de bereketten mahrum oluyorlar. Tabii bu Kur'an'da geçen bir şey değil. Veya hadiste ben görmedim. Böyle bir zat-ı muhteremden naklediyorlar. Bu da işimize şöyle yarıyor. Demek ki seherde imkan dahilinde. Biz seher diyoruz ama vatandaş zannediyor ki biz hep seheri yok. Her aynı kazandan yemek yiyoruz. Aynı havayı teneffüs ediyoruz. Arası insan kalkabiliyor. Bir yere ağrıyor. Affedersiniz, lavaboya kalkıyor, bakıyor ki müsait. Ya diyor kalkmışken bu kadar nimet var üzerimizde. Yok yok, aha, az önceki nimetleri gördünüz. Ondan sonra sıhhatim yerinde, arabam var, cebimde birkaç kuruşum var. Ya ben iki rekat namaz kılayım hiç olmasa ya. Tabi bu da Allah'ın yönlendirmesiyle olur. Yönlendirmese mümkün değil. Mümkün değil. O öbürü daha fazla kalkar, öbürü az kalkar. Ümmeti Muhammed'e dua eder. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mevlana rahmetullahi aleyh demişler ki sen yaşlısın, hastasın. Ne diye böyle kalkıp uykunu bölüyorsun? Demiş ki tabii hikmetli sözlerinden biri. E ben dua etmeyeyim, sen etme, o etme, bu ümmeti Muhammed'e kim dua eder? Kanaatımı söylüyorum. Müminlerin tabii birisine de demişler ayrıca ya Müslümanlar niye böyle bölük pörçük, üzgün, hazin, hep İslam diyarında olup bitiyor bu sıkıntılar. Demiş ki Müslümanlar mümin olunca zaferi elde ederler.